Evet, zorlu yolların ardından aşımıza kavuşuyoruz şu anda. Hastamız bizi bekliyor. Sağlık personelimiz Kadir Küçükkaya hemşiremiz. Ve arkasında Toplum Sağlığı Başkanımız Sinem amca, doktorumuz. Sada Halimoğlu Mahallesi'ndeyiz. Yollarımız kapalı. Sadece yürüme yoluyla ancak köyümüze hastamıza ulaşabiliyoruz. Sol tarafımız. Sol tarafımız. Evet.
Ben şuradan duyuyor musun?
Evet, burada bir insan boyunda kar.
Korkarım işte.
Nefes al teyzeciğim. Geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bastır pamuğa, pamuğa bastır.
Hani?
Burada bak benim elim.